Herkese merhaba. Yine bir bakım planı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk çektiğim bakım planı videosu biraz daha özet mahiyetteydi. Bunu biraz daha uzun tutmayı düşünüyorum detaylandırarak. Başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, şu önünüzde gördüğünüz, videoda gördüğünüz bakım planını internken yoğun bakım hastası için almıştım ben. Hastamı şöyle kısaca tanıtmak gerekirse, hasta acil bir şekilde multiple travma ile geliyor ve ameliyata alınıyor. Ameliyattan sonra ise yoğun bakıma transferi gerçekleşiyor. Hastanın üzerinde birçok diren vardı, endotrakeal tüpü vardı, mekanik ventilatöre bağlıydı, begodopek açılması vardı gibi gibi bir takım cerrahi operasyonlar geçirmiş bir şekilde immobil vaziyetteydi. Bir entübe şeklinde uzunca bir süre takip ettik hastamızı. O şekildeydi. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Nasıl yapılır, nelere dikkat edilir bakım planı yaparken. Arkadaşlar bakın burada işte neler var, belirti bulgular ve etiyolojik faktörler falan var. Bir baştan başlayalım. Arkadaşlar bakın burada ne yazıyor? Hemşirelik tanısı yazıyor. Şimdi bizim hemşirelik tanısıyla tıbbi tanıyı bazen karıştırabiliyoruz. Tıbbi tanıyı tabii hekimler kullanıyor. Bizim görev alanımız, görev yetkilerimiz çok farklı. Onun için biz de ne yapıyoruz? Hemşirelik tanılarını kullanıyoruz ve bunun için NANDA tanıları var içinde. Sık sık güncelleniyor arkadaşlar. Onu takip etmenizi öneririm. Çünkü ona göre yazacaksınız. Örneğin buraya hipertansiyon yazamazsınız arkadaşlar. Hipertansiyon nedir? Tıbbi bir tanıdır. Onun yerine ne yazabilirsiniz? NANDA'da varsa kan basıncında yükselme ya da kan glukozunda değişkenlik riski yazılmanız gerekiyor. Hastanın durumuna göre. Şimdi bir hasta için bakım planı yapacaksınız. İlk önce arkadaşlar hastadan güzel bir anamnez almanız gerekiyor. Bu hastanın tanısı nedir? Hastanın tanısını öğrendikten sonra güzel bir teorik altyapısını oluşturmanız lazım. Bu hasta nedir? Tanısı nedir? Yani neler yapılmış, tedavi nedir? Ve kanıt temelli bakım uygulamaları nelerdir? Yani ben bu hastaya ne yapabilirim? Hangi bakımları verebilirim? Bununla ilgili çalışma, makale okumanız gerekiyor çok çok. Yani örneğin mekanik ventilatöre bağlı bir hastada hangi kanıt temelli uygulamaları yapabilirim ben? Bu şekilde. Kısacası anamnez çok önemli arkadaşlar. Anamnezini yapmadan, hastanın anamnezini almadan bakım planına girişmeniz çok doğru olmaz. Ki yanlış yaparsınız yani. Şimdi Bakın burada gördüğünüz gibi tanılar var. Şimdi tanılarımızın öncelik sırası vardır arkadaşlar. Şu benim hastam dedim ya, mekanik ventilatöre bağlı bir hastaydı. Bir entübe şeklinde immobil bir vaziyetteydi. Şimdi bu hastaya almanız gereken ilk hayati öncelikli tanılar nelerdir? Solunumla ilgili problemlerdir, değil mi? Çünkü hasta spontan solunumu yok. Mekanik ventilatöre bağlı. Ne aldım mesela burada ben? Etkisiz solunum örüntüsü aldım. Sonra gaz değişiminde bozulma aldım, değil mi? Bakın burası önemli. Çünkü öncelikli olan tanılar bunlar. Siz buraya birinci sıraya şunları almayıp da gidip de sosyal izolasyon ya da nedir uyku örüntüsü bozulma tanısı almanız ilk önce yanlış olacaktır arkadaşlar. Düşünsenize, hasta mekanik ventilatöre bağlı solunumla ilgili problemleri var. Siz gidiyorsunuz uyku örüntüsünde bozulma tanısını alıyorsunuz. Bu çok doğru olmaz arkadaşlar. Hocalar zaten bu uyarıyı sık sık yaparlar. Gelelim buraya etiyolojik faktörlere. Etiyolojik faktörler şunlardır. Bize şu tanıya götüren sebepler arkadaşlar. Beni bu tanıya ileten maddeler neler? Bakın ben buraya hangi tanıyı almışım? Etkisiz solunum örüntüsü. Etiyolojik faktörler neymiş? Yani bana bu tanıya götüren şeyler ne? Hastanın entübasyon durumunda olması, hastanın solunum kası yeterince kullanamaması, hastanın immobil olması, aşırı sekresyon birikimini yazmışım ben. Bunları yazınca hangi tanıya gitmişim ben? Etkisiz solunum örüntüsünü yazmışım. Bu şekilde arkadaşlar. Burada bir noktaya, bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Mümkün olduğunca yani sürekli biz tıbbi terminoloji kullanmamız gerekiyor. Halk ağzıyla, halk jargonuyla kullanmamamız gerekiyor arkadaşlar cümlelerimiz. Örneğin ben buraya hastanın immobil olması yazmışım. Nedir immobil? Hareketsiz değil mi? Buraya mesela hastanın yatalak olması yazabilir miyim? Bu nedir? Bu tıbbi jargondan uzak bir kavramdır. Bu halk ağzına girer. Biz de bunu istemiyoruz arkadaşlar. Tıbbi jargon kullanmamız gerekiyor. Gelelim belirti ve bulgulara, yani tanımlayıcı özelliklere. Sık sık şu yanlış yapıyoruz. Belirti, bulgu nedir? Bunların ayrımını yapamıyoruz ya da karıştırıyoruz. Buna hemen bir açıklık getirelim. Arkadaşlar belirti dediğimiz şey herhangi bir duyu organıyla gözlemleyebildiğimiz şeylerdir. Bulgu ise daha çok sayısal verilere, değerlendirmelere dayanan şeylerdir. Hemen bir örnek verelim. Bakın şurada ne yazmışım ben? Hastanın oksijen satürasyonlarını rakamsal, sayısal olarak belirtmişim. Arkadaşlar bu belirti değil, bulgu oluyor. Bakın burada rakam var. Ölçmüşüm ben bunu, değerlendirmişim. Ama şuraya gelelim. Hastanın ağzından bol miktarda sekresyon çıkışı oluyor yazmışım. Bu nedir? Gözlemlemişim bunu ama miktarı yazmıyor mesela burada. Onun için bu belirtidir. Mesela şu nedir? Hastanın solunum hız ve derinliğini yazmışım.
Bakın rakam vermişim değil mi? Sayı vermişim buraya. Bu şekilde. Bu da bulgu oluyor arkadaşlar. Belirti bulgu kısmında şuna özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela yazıyor işte arkadaşlarımız nedir? Hastanın solunum hız ve derinliğini 26 yazıyor. Orada bırakıyor. Arkadaşlar bunun birimi yok. Birimi yok mu? Bakın ne yazmışım? Dakikada 26. Birimler önemlidir arkadaşlar. Hemen gelmişim mesela buraya kan gazlarını eklemişim. Parsiyel karbondioksit basıncı 46. Mesela 46 yazıp bıraksam olur mu? Olmaz arkadaşlar. Çünkü birimini de yazmamız gerekiyor. Milimetre civa şeklinde bakın burada belirtmişim. Aynı şekilde nabzında da o şekilde örneğin kan basıncını yazsaydık ne yapacaktık? Onu da milimetre civa yazacaktık örneğin. Hemen gelelim hedef ve beklenen sonuç kısmına. Hedef daha geneldir arkadaşlar. Beklenen sonuç ise gerçekleşmesini umduğumuz, öngörebildiğimiz şeylerdir. Bakın hedefe ne yazmışım? Etkin havayolu temizliğinin ve yeterli solunumun sağlanması. Değil mi? Çok genel bir kavram, çok genel bir ifade yazmışım. Beklenen sonuç kısmına ise hastanın oksijen satürasyonu %95 %100 arasında olmasını yazmışım. Değil mi? Çok daha biraz daha özele indirgemişim. Değil mi? Gerçekleşmesini istediğim, öngördüğüm şeyi yazmışım buraya. Geldik girişimler ve bence en önemlisi, çünkü burada çok hatalar yapıyor genellikle. Arkadaşlar burada aynı şekilde bahsettiğim gibi tıbbi jargon kullanıyoruz. Halk ağzından, halk dilinden uzaklaşmış kavramları kullanıyoruz. Bir de genellikle işte bakım planı yaparken, girişimler yazarken kopyala yapıştırı çok yapıyoruz. Biz bu yanlışa çok düşürüyoruz. Ama arkadaşlar girişimlerinizi hastaya özgü yapmanız gerekiyor. Her hasta bir değil arkadaşlar. Hastanın durumu aynı değildir. Yani emosyonel durumu aynı değildir. İşte ne bileyim çeşitli parametreler vardır. Ona göre girişimlerimizi, burada en önemli şey şu. Girişimlerimizi hastamıza özgü bir şekilde yazıyoruz. Yani direkt internetten ya da kitaptan kopyala yapıştır yazmıyoruz. Mümkün olduğunca özgün ifadeler, özgün cümleler kullanmamız gerekiyor. Bir de yaptığımız girişimlerin bilimsel temellerini lütfen bilelim arkadaşlar. Dediğim gibi yani ezbere iş yapmayalım. Ezbercilik iyi bir şey değildir. Ezberlemek, öğrenmek demek değildir. Yani yaptığımız işi bilmemiz gerekiyor. Örneğin ben buraya ne yazmışım girişimlere? Hastanın yatak başı 35-45 derece yükseltilecek. Neden mesela böyle? Neden 90 derece değil? Neden sadece ya da 180 derece düz bir şekilde hasta yatmıyor? Mesela bunu sorgulamamız gerekiyor bizim arkadaşlar. Bunun için de bol bol makale, çalışma, okumamız, literatürü bol bol taramamız gerekiyor. Kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Bilmediklerimizi sorup öğrenmemiz gerekiyor. Bilgi güçtür çünkü.
Bu şekilde arkadaşlar. Bakın yani burada girişimlerinizin çok olmasından ziyade hastanıza özgü olması yeterlidir. Bakın şunu söylemek istiyorum burada tekrardan. Hekimin istem ettiği ilaçlar uygulanacak. Bu çok genel bir ifade olmuş. Ben de burada yanlış yaptığımı fark ettim. Zaten hocam da bunu bana söylemişti. Burayı birazcık açmamız gerekiyor. Hangi ilaçlar? Bakın solunumla ilgili ilaçlar vardır hastanın orderında. Örneğin ne olabilir? İprasal olabilir değil mi? Ronkotol. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Hastanın istem ettiği ilaçlar genel bir ifade. Nedir? Hastanın, hekimin istem ettiği ilaçlar nedir bunlar? İprasal, Ronkotol uygulanacak. Bu şekilde. Değerlendirme kısmına geldik arkadaşlar. Değerlendirmelerimiz ise belirti bulgulara yönelik yapmamız gerekiyor. Bakın ben burada ne yazmışım? Hastanın satürasyonları değil mi? Optimum seviyenin altında, yani normalde değil, normal değil. Yaptığım girişimler sonucunda bu hastanın satürasyonunda bir değişme, gelişme olmuş mu? Düzelme olmuş mu? Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın ne yapmışım? Satürasyonlar 90, 94, 93. Yani optimum seviye değil mi? Yani yaptığım girişimler amacına ulaşmış. Bu şekilde. Bakın solunum hız ve derinliğini burada yazmışım tekrardan. Kalp hızını bakın burada vermişim, yazmışım. Nedir? Kan gazlarını tekrardan vermişim. Bu şekilde arkadaşlar yani. Mesela biz genellikle değerlendirme kısmına girişimler de yazıyoruz örneğin. Nedir? Şunu yazıyorum mesela değerlendirme kısmına. Burada hem girişimi yazmışım hem de aynısını değerlendirmeye yazıyorum. Nedir? Hastanın solunum hızı değerlendirilecek. Değerlendirildi diyoruz. Bu olmaz arkadaşlar. Bu olmaz. Ve dediğim gibi mümkün olduğunca bulgu yazmaya çalışalım. Bunları sayısal verilerle destekleyelim. Çünkü bunlar daha çok kanıt temelli uygulamalar arkadaşlar. Bakın diğer bir tanım nedir? Gaz değişiminde bozulma. Gaz değişiminde bozulma tanısını aldığınızda belirti ve bulgu kısmına yazmanız gereken ilk şey arkadaşlar hastanın kan gazları olacak. Bakın bu aklınızda bulunsun. Dediğim gibi hasta benim mekanik ventilatöre bağlıydı. İlk nedir? Solunumla ilgili tanıları aldım. Sonra ne almışım? Mesela hastanın ateşlenmesi vardı değil mi? Enfeksiyon ya almışım. Enfeksiyon ile ilişkili hipertermi almışım. Beden gereksinim az beslenme nedir? Hastanın oral alımı yoktu çünkü enteral bir şekilde besleniyordu. Bakın hastada ödem vardı. Bunları aldım arkadaşlar. O şekilde. Bakın burada mesela sıvı volüm fazla ne yazmışım? Üst ekstremitelerde gode derinliği artı 2, özür dilerim, artı 4 milimetre şeklinde ölçüldü yazmışım. Bakın bu da bulgu. Değil mi? Şu nedir mesela? Üst ekstremitedeki ödemli bölge Bakın üst ekstremitelerdeki ödemli bölge gergin ve parlak görünümlü demişim. Bu da belirti oluyor arkadaşlar. Bakın albümin seviyesi, özellikle laboratuvar bulguları bizim için çok çok önemli. Mümkün olduğunca sayısal verilerden yararlanın arkadaşlar. Bakın burada dediğim gibi nedir? Birimleri var. Bakın milimetre, milimol bölü litre yazmışım. Balans yazmışım o şekilde. Arkadaşlar riskleri ben sona alıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> affedersiniz. Tanılarınızın çok olmasından ziyade doğru tanıların koyabilmiş misiniz hastaya? Bunlar önemlidir. Yani ben hoca olsam bunlara bakarım arkadaşlar ilk. En sonunda ne yapmışım? Bakın kaynakça. Daha önce kaynakça nasıl yazılır? Doğru bir şekilde internetten, işte PubMed'den, Google Akademik'ten onları göstermiştim. Doğru bir şekilde nasıl kopyala yapıştır yapılır. Bu şekilde arkadaşlar kaynakça belirtmemiz çok önemli. Arkadaşlar herkese çok çok başarılar diliyorum. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.